Geçen sene tam burada adam izleyeceğim diye cama bir düşürdü aşağıya tam da vali geçerken. Aa, polis arabası kalkıyor. Dar değil ya, geniş. Değil mi? Geçen sene
Efendim? Efendim? Gazeteciler Cemiyeti'ndeyim. Şey, yukarıdan görüntü çekiyorum. Oğlum Gazeteciler Cemiyeti'nde yukarıdan görüntü. Tamam, buluşuruz. Denk düşeriz elbet. Tamam, tamam. Ay,
Tam bu şehirde başlattığınız ve milletimizin tarih yolculuğundaki varoluş mücadelesini Cumhuriyet ile taçlandırdığınız günün yüzüncü yıl dönümü. Yüz yıl önce şahsınızın önderliğinde dedelerimiz ve ninelerimizin her birliğiyle tohumları atılan Cumhuriyetimiz, bugün gölgesinde gençlerimizin huzur bulduğu, milletçe bir arada rahat bir nefes aldığımız asırlık bir çınardır artık. Çevremizde kan ve gözyaşının eksik olmadığı tam da bugünlerde en büyük eserim dediğiniz Cumhuriyet'in bize sağladığı bu nimetlerin kıymetini daha iyi anlıyor, bu imkanı sağlayan başta siz olmak üzere tüm kahramanlarımızı şükran ve minnetle yad ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kayıtsız şartsız halka verdiği egemenlikle, demokrasi, eşitlik, özgürlük gibi kazanımlarıyla ilk yüzyılını geride bırakırken, Türkiye Yüzyılı ülküsüyle ikinci yüzyılına daha güçlü bir başlangıç için ilk adımlarını atmaktadır.
Türkiye yüzyılında da hedefimiz her alanda Cumhuriyetimizin ilk asrında olduğu gibi sizin gösterdiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmak olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını bir kez daha kutluyor, gelecek nesillerin daha nice yüzyıllara erişmesi temennisiyle başta şahsınız olmak üzere aziz şehitlerimizi ve vefat eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor, hayatta olan gazilerimize sağlık diliyorum.
Esas duruş! Yerlerinize! Marş! Marş!